Ekmek kalmamış, gazete almam lazım. Okey. Hay gözünü sevdiğimin İstanbul'u ya. Valla insanın memleketi gibisi yok abi. Daha 2 ay oldu geleli ama sanki yıllardır burada yaşıyor gibiyim. Ama nerede yaşarsam yaşayayım, sabah sabah bakkala gitmek kadar gıcık olduğum bir şey yok. Neyse ki takımın gidişatı iyi. Alt ligden gelmiş ve kadrosu zayıf bir takım olarak şaka maka iyi de başladık lige ya. Şu transfer dönemi de bitmeden 1-2 transfer daha yaparsam var ya, takımı ligde tutarım diye düşünüyorum. Bakacağız. Başkan, 2 ekmek, 3-4 tane de spor gazetesi versene zahmet be. Ama Türkiye'deki spor basını acımasız abi. Kim bilir hem benim hakkımda hem de Karagümrük hakkında neler yazdılar acaba? Karagümrük Wirtz'i kaptı. Heh, iyi, Wirtz'le ilgili güzel bir haber var. Fatih Terim kovulmak üzere. Beşiktaş forvet arıyor. Tamam. Metroda yakalandı mı? Oğlum ben metroda niye yakalanayım ya? Allah, nereden buldunuz lan o fotoğrafı? Fanatik'te ne var? Viviano geleni geçeni içeri alıyor. Eyvah eyvah. Karagümrük'ün tecrübeli kalecisi gol yemeyi çok sevdiğini açıkladı. Oğlum bu nasıl açıklama ya? Yılmaz Vural depresyondaymış. Beşiktaş forvet <laughs> bulamamış. Ronaldo Karagümrük'te mi? Oğlum benim niye haberim yok? Abicim nasıl haberler bunlar ya? Fotospor'da gol yemeye bayılıyorum. Tecrübeli file bekçisinin en büyük hobisi gol yemek. Ulan Viviano, alay konusu ettin beni Süper Lig'e be. Ali Koç ne demiş? Vallahi bıktım artık. Beşiktaş para olsa bulurduk. Beşiktaş'ın durumu kötü. İdmana silahla mı geldi? Oğlum manyak mısınız? Ben idmana niye silahla gideyim ya? Bunlar ne biçim gazeteler? Abi hepsini geçtim de benim Viviano'yu acil değiştirmem lazım. Yoksa hem taraftar hem yönetim beni topa koyar vallahi. No 20 çekenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bomba gibi, daş gibi bir Karagümrük kariyeri 3. bölümle devam ediyor. Şimdi çok acayip, çok güzel bir bölüm olacak. Niye biliyor musunuz? Süper Lig'e yeni çıkmış ekiplerden Erzurum'la maçımız olacak. Denizli, Malatya, Kayseri, Konya, Anadolu takımlarıyla maçlar yapacağız bu bölümde. Yani rock grubu gibi bayağı turneye çıkacağız neredeyse. Anadolu'yu gezeceğiz yani. Hem iç saha hem dış saha maçlarımız olacak. Bir de transfer sezonu bitmesine 2 gün kalmıştı. Sizden bir önceki bölüm yorum istemiştim.
Arkadaşlar en fazla yorumu kaleciyle ilgili aldım. Viviano 73 overall'ı var. Bir düştü 74'tü ve kendisi 34 yaşında. Bir burayı değiştireceğiz. Çünkü gelecek sezon zaten kaleci almamız gerekecek. Viviano ile devam etmeyiz. Adam futbolu bile bırakabilir. Belli olmaz. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bizim takımdaki tek kiralık oyuncu NDI. Dolayısıyla bizim orta sahamıza şimdiden yatırım yapmaya başlayalım ki ben bu adamı tekrar kiralamak istemiyorum ya. Ya bu adam kaç yaşında abi? 29 yaşında. Yani yaşlanıyor da. Biz biliyorsunuz Wirtz'i aldık. Çok genç bu çocuk. Bu 17 yaşında değil mi? Aynen. Bir yandan da Biglia'mız var bizim. Bu da 34 yaşında. Yani orta sahayı bizim gelecek sezon için kuvvetlendirmemiz lazım. Genç. Yani takıma uyum sağlayabilecek bir tane de orta saha alacağım. Hepinizin yakından tanıdığı. Bir de kaleci alacağım. Hatta transferlere geçelim arkadaşlar. İlk oyuncumuz da arkadaşlar zamanında büyük potansiyeli olduğu düşünülen ama sonradan bekleneni veremeyen oyunculardan biri. Karagümrük'te tekrar doğabilir diye düşünüyorum. Karşınızda Salih Uçan arkadaşlar. 26 yaşında şu anda. 2 milyon euro kadar bir bedeli var. 70 overall'ı var ve o potansiyeli de 73 ya da 74 olması lazım. Bir bununla görüşeceğiz. Hatta görüşelim. Bu adamı takasla almayı düşünüyorum arkadaşlar, Salih'i. Bizim biliyorsunuz kadro dışında sol beklerimiz falan bir sürü. Dolayısıyla bir görüşelim. Sol bek verip üstüne de bir miktar para verip Salih'i almak istiyorum. 2.1 milyon euro Salih Uçan. Ya şöyle bir şey yapacağım ben. Dediğim gibi sol beklerden Alparslan Erdem'i vereceğim. 67 overall 825 bin euro şeyi var. Piyasa değeri var. Üstüne de 1.200 vereceğim. 2 milyonu bulmuş oluyoruz. Yani Salih'in asıl değerinden de alta almış olacağız aslında böyle. Kabul ederlerse tabii. O Liyah'ı istiyorlar ya, bizim beki istiyorlar. Üstüne 910 bin. Liyah'ı veremem abi maalesef. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım abi. Kimseyi vermeyeceğim. Ben direkt 2 milyona Salih'i alacağım. Gelecek sene 4'e 5'e bile satabiliriz bu çocuğu. Umarım bunu kabul ederler. İyi. Salih'i aldık arkadaşlar. Güzel. 2 milyonu aldık. 100 bin euro kârdayız. Şimdi Salih'i 4 yıl getirdik. Serbest kalma bedelimiz falan da yok. Ben şöyle 8500 alıyorsa ona 7500 vereyim. Bakın tepkisini ölçelim. Ne diyecek? Hiç prim mirim de vermiyoruz. 15.000 tutanı da imza primi istiyor. Peki 7500, 15.500 güzel. İyi, Salih'i takıma kattık arkadaşlar. Şimdi gelelim kaleciye. Arkadaşlar kalecimiz FIFA'nın önceki serilerinde 19'dan önceki oyunlarda 80-81 overall'la oyuna adapte ediliyor. 85-86 bazen 87 potansiyele ulaştığı zamanlar oluyor database'de FIFA'nın. Ama bu FIFA 20'de ve 21'de 73-74 overall'larda falan geziyor. 3-4 overall'da potansiyeli var. Ya zaten hepiniz yakından tanıyorsunuz. Adamın ilginç özelliği şu. Adam neredeyse tüm kariyerini, evet tüm kariyerini kiralık olarak geçirdi. Yani her sene başka bir takıma kiralık gitti. Hemen yazıyorum ve siz de adamı tanıyorsunuz. Jack Butland arkadaşlar. Şu anda Stoke City'de. Şimdi bu adam 27 yaşında, 73. Bizim Viviano ile şu anda aynı. Ama bu adamın overall'ı artacak. Yani 75-76 olacağını düşünüyorum. Ve bu adam arkadaşlar bizim takımı gençleştirme politikamdan dolayı biriyle takaslayacağım. Deneyeceğim. Birebir de takas olursa ne mutlu bize. Şimdi orta sahaya Salih Uçan'ı aldık ve o adamı oynatmazsam Salih'i potansiyeli yükselmeyecek. Daha doğrusu overall'ı yükselmeyecek. Ben de 34 yaşındaki Biglia'yla, ya birazcık da fazla oluyor. 3600 gibi bir şey ama bakalım kabul edecekler mi? Bir teklif yapalım.
Direkt birebir gider mi? FIFA 20'de olmuyordu. Oldu. <laughs> Biglia'yı verdik, Butland'ı aldık. Arkadaşlar Biglia oynatacaktık bu sene ve önümüzdeki sezon 34 yaşında bu adam 76'a 75'e düşecekti belki de. Bence güzel oldu. Yani en azından 27 yaşında 3-5 potansiyeli olan bir kaleci almış olduk. Bununla da bir görüşelim bakalım Butland'ı kaç senelik getirebileceğiz. Şimdi Butland bize bazı şeylerle geldi. Stoke City'de 17 bin alıyormuş, bizde 10 bin istiyor. İmza primi 94 bin. Gol yenmeyen, bak gol yenmeyen maçtaki primi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu biraz gerçekçi olsun. Yani adam hevesli olsun, maçlarda full konsantre çıksın, gol yememem lazım, para alacağım diye düşünsün. O yüzden maaş primini, imza primini birazcık düşüreceğim. Şöyle 50 bin euro kadar verelim. Maaşında indirim zaten yaptı Jack Butland. Bence böyle bir teklif yapalım, bakalım ne diyecek. Adam anında kalede belirdi ya. Kadro dışında belirdi bir anda. Orayı hızlı geçtim. Allah Allah, bir sıkıntı olmadı. Fazla para falan mı verdim? Neyse Viviano sen şimdi Özer'le bir değiş. Özer sen yerini Butland'da bırak. Ve bizim Salih nerede? Burada. Salih de gelsin şuraya, Jorkera. Jorkera'yı geçen bölüm çok sevmiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz şu oyuncuyu. Ben bu adamı genç sanıyordum ya. Bu adam 32 yaşındaymış ya. Yani bu adam da benim göndereceğim adamlardan biri arkadaşlar. Şimdi kadromuz bu. Gençleştirdik arkadaşlar hakikaten takımı ya. Ofansif orta sahada Wirtz'imiz var. 17 yaşında. Atıf Çiçu ile birlikte oynayacaklar. Atıf da zaten 34 yaşında. Atıf oynamaz artık. İlk 11 Wirtz. Salih Uçan'ı da ilk 11'i başlatacağım. NDA'ye kiralık. Hedefim şu anda bu arkadaşlar. Önümüzdeki sezona yapacağım transferler için de NDA'ye gideceği için tekrar kiralamak istemiyorum bu adam. 29 yaşında. Kendi oyuncumuz olsun abi. Yani orta saha tavsiyesi bekliyorum sizden. Özellikle sezon arası transfer döneminde paramız yeterse bir tane orta saha alır, NDA'yı de yedeklere yollayabiliriz. Tabii bazı düzenlemeler gelecek. Balkovec mesela. Şurada sol bekteki yerini almak durumunda. Ya ben bir de şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Yapsam mı yapmasam mı ya? Şimdi Enzo Rocco güzel abi. Bizim en iyi stoperimiz. 28 yaşında zaten. Zukanovic çok yaşlı. 33 yaşında. Bu adamın da overall düşecek. Tamam artı 5 ile oynuyor ama. Ya ben diyorum ki abi risk alalım. Fırtına estirelim şu MB ile ya. Şu adam oynatsam mı ilk 11 ya? Oynatayım ya. Vallahi oynatayım. Zukanovic de zaten gidicilerden biri. Dediğim gibi 33-34 yaşında. Yani bayağı gençleştirdik takımı. Ben böyle çıkacağım oynayacağım abi. Anadolu takımları ben geliyorum. Bekleyin beni. Aa bir dakika. En önemli şeyi söylemedim ya. Şimdi arkadaşlar Endao. Bu adam 23 yaşında ve 75 olması lazım. Bunun şeyi potansiyeli. Darri. Darri kaç yaşındasın? 25 yaşındasın. 2 yaş büyük şeyden, Endao'dan. Ama Darri potansiyeline ulaşmış bir adam. Dolayısıyla ilk 11 artık Endao oynayacak. Endao hem sağ hem sol oynayabiliyor. Salibur'la değiştirebiliriz belki arada bir. Bakarız yani. Şu an ilk 11 kadromu görüyorsunuz arkadaşlar. Sezon arasına kadar bu şekilde oynamayı düşünüyorum. İnşallah utandırmaz bizi Karagümrük. Ve Süper Lig'deki 7. maçımıza Erzurumspor karşısına çıkacağız. Süper Lig'in gol kralı Mevlüt Erdinç ısınıyor arkadaşlar. Bu maçta ondan çok iyi performans bekliyorum. Karşımızda Şifo Mehmet var. Mehmet Özdilek, Erzurumspor'un teknik direktörü. Bakalım nasıl bir futbol oynatacak bize karşı. Şimdi bizim yeni bir kalecimiz ve yeni bir orta sahamız var. Jack Butland, Salih Uçan.
Bakalım yani iyi performans göstermelerini beklediğim maçlar bunlar. Çünkü bu bölüm çoğunlukla hatta %100 şey yapacağız. Anadolu takımlarıyla oynayacağız. Dolayısıyla hata affetmem abi. Bu maçta Butland ve Salih Uçan iyi performans göstermek zorunda. Hadi beyler şuradan 3 puan alalım. İstanbul'a dönelim. Badu destek bekliyor. Embi geldi desteğe. Böyle destek mi olur ya? Şöyle kanada indik. Pasımızı verdik. Güzel bir pas, bitirin oğlum be. Badu Ndiaye. Erzurumspor karşısında 1-0 öndeyiz. Şifo Mehmet'i şok eden paslaşmalar arkadaşlar. Ya çok organizeyiz be. Abi vallahi güzel başladık bu bölüme de. Harika gidiyoruz. 1-0 öndeyiz. Verdi Florian'a tekrar. Oğlum çok güzel pas. Mevlüt at bunu. Mevlüt ne yaptın sen, gol kralısın, at bunları Mevlüt. Ceza sahasında yaptık. Allah'ım Roboşata Enzo Rocco. Stoperimizden mükemmel bir hareket. Bunu izlemek istiyorum abi. Hayvanın çocuğu. Çok güzel hareket be. Ulan gol olsa bu kadar sevinmem ya. Helal sana. Baksana çocuk çalışıyor her yeri çamur içinde. Araya güzel sızdılar. Hayır, hayır abi. O Jack Butland harikasın. Gerçi üzerine geldi de gene de harikasın. Mevlüt defansına yardımcı olurken gol kralımız sakatlandı. Dakika 21 ya adam. Arkadaşlar iyileşir iyileşmez bilemem ama daha fazla oynatmak ona zarar verebilir diye Sobie'yi alıyorum ben. Yok abi korkarım. Gol kralımız sakatlanmasın ya. Güzel paslaşmalar. Erzurum'dan vurmayın ha. Erzurum. Jack harika kurtarış yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? Oğlum bu herif hevesli ha. Vallahi iyi kaleci aldık gibi görünüyor. Viviano'dan kat kat iyi şu an. <laughs> Oo, gene ara pası yedik. Abi bu sefer içeri aldık ya. 37'de 1-1 oldu. Ya kapattığı köşeden yedi Butland. Ne yaptın be abi? İyi başladım maça da. Şöyle bir pas attık ama. Geliyor gibiyiz. Oğlum hadi Florian. Aldın topu vurdun gol attın be. 17 yaşında bu çocuk arkadaşlar. 40'ta 2-1'e getirdi bize. Mükemmelsin çocuk. 20 numaramız. Harikasın be. Bu çocuk güçsüz. Bu çocukta stamina kötü. İkili mücadelelerde 0 ama hızlı, çevik. Speedy Gonzales ya. Geliyoruz, Balkovec yine aldı. Florian'ı bulduk. Ondan bir ara pas. Ya oğlum üstüne vuruyorsun be çocuğum ya. Abi daha ne kadar antrenman yaptıracağım şunları köşeye atmanız için ya. Baksana Florian yine asist yapıyordu bak tam üstüne ya. Şimdi Florian'ın, Allah'ım Florian! Oo, bu maç Florian'ın maçı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun, bunu bize bir açıkla. İşte bu çocuk büyük ihtimalle arkadaşlar Cristiano Ronaldo, Messi gibi. Yani idman bitiyor. 4 saat idman yapıyoruz ama bu herkes gittikten sonra kalıp bunlara çalışıyor belki de bizim sahada. Karagümrük'te, Vefa Stadında. Şuraya bak.
Yani Rovaşata golünden sonra, Mevlüt'ün attığı Rovaşata golünden sonra en sevdiğim gol bu oldu. 17 yaşında genç yeteneğimiz ya. Leverkusen'den aldık getirdik. Bizi pişman etmiyor. Gördüğünüz gibi hoca da sevinçli. Hadi çıkıyoruz. Bak şuradaki biri at gibi koşuyor. O da verdi. Oğlum kontra takımı budur. Salibur sağ kanadımız. Köşeyi hedefledi, vurdu ve dördü attık. Çok rahat bu maç. Bu maç çok rahatladı artık. Şöyle bir sevinme yapsak nasıl oluyor? Aa bu şeymiş ya. Sevinmeme hareketi. İyi, onu da öğrenmiş olduk. L1 ile yuvarlığa basınca sevinmiyormuş. Güzel. Böyle oyuncu alıp verdiğimiz eski takımında falan oynayan oyuncularımız olursa bunu yaparız ya. Gol nasıl? Yani kolay. <laughs> Bayağı boş bıraktılar. Çünkü Erzurum yıkıldı şu an. Ve maç bitti. Dadaşlar diyarından 3 puanı alıyoruz. Dadaşlar diyarı deyince de böyle elfler diyarı gibi oldu. Yüzüklerin Efendisi gibi. <laughs> Mehmet Hocam çok teşekkürler. Yani güzel takım yapmışsın ama bize kimse dayanamaz. Karagümrük ana üsse dönüyor. Bir sonraki maç için hazırlığa başlıyor. Ama şunu göstermeden geçmeyeyim. Bu sezon ilk defa bir oyuncumuz 10 rating aldı. O da Florian Wirtz. 2 gol attı. Asist yapmamış ona rağmen. Asistlere bak ya. Asistleri herkes paylaşmış. Ndiaye, Salih, Sobiye, Endao. Golü kim attı? Mevlüt bir tane attı galiba. Yok, atmamış. Bir tane Ndiaye, iki tane Florian Wirtz, bir tane Salibur. Güzel abi. Takım paylaşmış. Harika. İyi iyi. 7 maç sonunda 16 puandayız. Fenerbahçe birinci, maç eksiğimiz var. Şimdi Çukurbostan'da Denizli'yi ağırlayacağız arkadaşlar. Vefa stadımızda. Ama 2 gün sonra olduğu için bu maç Erzurumspor maçından sonra çok yorgunuz. Şimdi Çeçu girecek bir kere. Bu garanti. Ondan sonra sağ bekimi dinlendireceğim. Liyehi. Koray altına girsin oraya. Balkovec'i dinlendirmem lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Erdem girdi oraya. Ondan sonra Zukanovic girecek çünkü Embi'nin yorulmasını istemiyorum. Bak herif 61 olmuş ya. Çok güzel. 60'da 61 olmuş. Bu çocuk yükselecek. Butland oynasın. Şimdi Salih Uçan çok yorgun. Onun yerine ben kimi alacağım biliyor musunuz? Kim var bizde? Tatlı. Yo, Jorkera. Jorkera'yı alalım. 67 ya. Niye Tatlı'yı alayım? Oynatayım diye bakıyordum Tatlı'ya. Hiç oynatmadık. Neyse Jorkera oynasın. Jorkera de zaten futbol hayatının sonlarına gelmek üzere. Tamam, kondisyonu biraz toparladık. Bakalım Çukurbostan'a çıkıyoruz. Denizli karşısına. 6500 kişilik Çukurbostan'dayız arkadaşlar. İç sahada yenilmezlik bir serimiz var biliyorsunuz. Yenilmiyoruz. Berabere kaldık. Galibiyetler aldık ama yenilmedik. Denizli Spor maçıyla hedefim bunu sürdürmek. Bakalım ne kadar başarılı olacağız ya. Akşam maçı. Hadi bakalım. Oo, oğlum offside yok mu ya? Butland yeme bunu Butland. Gene kapattığın köşeden yedim Butland. Ya Butland tamam. Viviano ile aynı overall'daydı ama tabii birazcık artısını artı 3'ü artı 5'i kazanması için birkaç maç oynaması lazım. Ama bunlar da yani bir kurtarsan güzel olurmuş yani ya. Bayağı kapattığı köşeden yiyor. Abicim ya vefadayız ya.
Hayır be, nasıl önüme geçiyor? Ya Butland ama ya abi bu kadar da olmaz ki. Adam yok gibi kalede. Yani yok. Çok güzel geldik. Artık bir gol bulalım diyeceğim. Peki. Çok yavaş kalıyoruz orada. Yine aynı yer. Ulan Butland. Üstüne gelse yiyeceksin ha. Yine bir korner. Darri vurdu. Hayır be. Ya oğlum ya. Ne kadar organizesiniz be abi. Helal be Denizli be. Saygılar abi. Oo, hiçbir şey yok. Darri. Oğlum bir şeref golü attır bize be. Onu da atamadık. Peki ulan. Ve Karagümrük'ün ağzına şapaşülleyi Denizli vuruyor. İlk tokadı Denizli'den yedik. Çukurbostan'daki seri de gitti. Dönüyoruz ana üsse. Tebrikler Denizli, bir şey demiyorum ya. 8 maçta 16 puan iyi aslında arkadaşlar. Şimdi Malatya Spor maçı olacak. Malatya'ya gideceğiz ama full kadro çıkamayacağım çünkü Salibur ve NDA'yı dinlendirmek durumundayım. Onun dışında herkesin kondisyonu neredeyse full. %98-97 oranında full kondisyonla çıkıyoruz. Herkesin artı 5'i, artı 2'si, artı 3'ü var. Bir gidelim bakalım. Ve Karagümrük Malatya arkadaşlar. Daha doğrusu Malatya Karagümrük. Çok ilginç bir takım Malatya. Şu ana kadar çizdiği performansta 6 tane beraberliği var adamların. Bir beraberlik takımı olmuş durumdalar içinde bulunduğumuz sezonda. Yani <laughs> vay be, Mevlüt'e bak. Öngörülen gol sayısı 31 diyor. İnşallah o kadar gol atarız Mevlüt. Ya bilmiyorum, çok öyleymiş gibi gelmiyor ama bakalım Malatya'dan bir puan almaya çalışalım. Elimizden geleni tabii ki yapacağız. Hayır be! Ya inanılmaz bir kalecimiz var ya. Ya tamam, defans bir koşu hattı açıyor onlara. Orada da hata var. Ama bu ne abi ya? Of ya, mükemmel pas attılar. Kale çık biraz. Kale çık, kale çık. Harikasın Butland. Sonunda be Butland. Kale çık, kale çık artık ya. Kale ne yapıyorsun ya? Vallahi Butland'ı sattım. Ya tüm paramı kaleciye mi yatırsaydım, ne yapsaydım ya? Vay arkadaş be. Harika pas, gol mü be? Gol ama offside olabilir. Değil, offside değil, oh be. Florian Wirtz attı. Bu çocuk yine bizim hayatımızı kurtarmaya devam ediyor. Hadi bakalım hayırlısı. 17 yaşında çocuğa bel bağladım ya. İnanılmaz bir şey. Mevlüt verdi. Asisti de Mevlüt yaptı. Ya abi inanılmaz oynuyor herifler. Ya engel olamıyorsun abi ya. Ya şöyle bir şey var. Senin kontrol etmediğin adam zerre defans yapmıyor abi. Bu ne biçim bir şey ya? Oh be. Sonunda bir gol attık Jorquera. 3-2'yi bulduk. Bilmiyorum bir puan alabilir miyiz ama zor görünüyor ya. Dakika olmuş 86.
Geliyoruz Salih. Çektin Salih. Ah be Salih ya. Abi 88 ya. Oğlum bunları atamazsan ilk 11'de kendine nasıl yer bulacaksın ya? Bunlar çok kritik vuruşlar be abi. Zaten kaç maç, 2-3 maçtır oynuyor adam. Bir tane pozisyon denk geldi, onda da atamadı ya. 3-2 ya, burada 1 puan bıraktık ya. Evet zordu Malatya. Yenmemiz belki mümkün bile değildi. İyi oynuyorlardı. Oyuncuları da iyiydi ama bunlar ne yapıyor ya? <laughs> Adamlara bak. Haka dansı mı yapıyorlar bize, ne yapıyorlar? Liderin 4 puan gerisindeyiz. Son birkaç maçtır kötüyüz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim dikkatimi çeken Beşiktaş 13 puanda, Galatasaray 13 puanda ve biz aynı maçı yapmışız adamlarla. 9 maç, biz 16 puandayız. Yani 3 büyüklerden ikisinin önündeyiz şu anda. Karagümrük için bence harika ama ya ben o 5.liği garantilemek istiyorum abi ya. Ya bir şekilde 5. ve 4. bitirmek istiyorum bu sezonu. Ama şu an toparlayacağımız bir maç geldi. Karagümrük'te, Çukurbostan'da Kayseri'yi ağırlayacağız. Ama kötü de bir haberim var. Jorkera 3 ay gitti. Herif utanmasa sezonu kapatacak. Neyse Ndiaye oynayacak zaten orada. Jorkera'yı da yedekleri çıkaracağım. Kadro dışına Efe Tatlı. 18 yaşında 59 overall'lı bir çocuk. Kendine şans bulmaya başlayacak. Bu fırsatı iyi değerlendirsin. Bu kadroyla çıkıyoruz Kayseri maçına. Çukurbostan'da haydi let's go alalım 3 puanı falan filan. Valla 3 puan hasret kaldım ya. Yani Kayseri'den 3 puan alıyor olmak biraz canımı sıkıyor. Çünkü daha önce videolarımı izleyenler biliyorlardır. 7 sene Kayseri'de yaşadım. Kayseri takımını severim. Hem Erciyes'i severdim zamanında. Şu an Kayseri Spor'da seviyorum. Destekliyorum. Ama onlardan bir 3 puan almamız lazım abi. Mecburuz yani. Mevlüt'e doğru aynısını yaptın oğlum daha önce sen bu dünya. Ama güzeldi. İyi başladı Kayseri'ye karşı. Ya arkadaşlar bir de son maçlarda bence yediğim goller şu derinlik olayıyla alakalı ya. Ben bunu biraz geriye çekeceğim. Yani daha iyi kontrol yaparız diye düşünüyorum şu anda. Hem de defansı daha iyi yaparız. Hadi bakalım. Mevlüt kaçıyorsun. Mevlüt kaç artık ama altta kim geliyor? Salibur. Salibur artık bunu atarsın herhalde. Şöyle 1-0 dedik. Güzel. Şöyle bir sevinme yapsak nasıl oluyormuş? Güzel oluyormuş. Balkovec gelecek diye bekleyecek ama Balkovec gelmiyor bir türlü. Çünkü şurada bir boşluğumuz var. Salibur bir daha uçurdun mu bizi? Adam 90'a çaktı. Adam çatala çaktı. Oh be, Karagümrük taraftarına sonunda bir galibiyet vereceğiz galiba ya. Vefa'da 2-0 öndeyiz. Hadi bakalım. Oo, benim iki tane değişiklik yapmam lazım yarıda. Salih Uçan gitmiş. Efe Tatlı sana görev veriyorum koçum, beni pişman etme bak. Genç oyuncular bu takımda oynayabiliyorsun. Bak Florian 17 yaşında, senden daha küçük. Embi kaç yaşındasın abi sen? 17 yaşında, bak bu da senden küçük. Artık kendine gel Efe. Bundan sonra maçlarda oynayacağın gibi gözüküyor. Sola da Alparslan Erdem'i aldık. Embi biraz yorgun ama devam. Devam abi. Çok güzel. Mevlüt'e harika pas.
Orta geldi ya oğlum, ne yapıyorsunuz? Ya gelişine. Oğlum neler oluyor ya şu anda? Oğlum Liyeh geldi. Liyeh göm oğlum oradan. Olmadı. Dönüşü tamamlar mıyız? Tamamlayamıyoruz. Atak hala devam ediyor. Harika pas! Oğlum Mevlüt attı be. Gol kralı olmak için bu çocuk savaşıyor. Hadi bakalım senden de şöyle bir sevinme görelim. <laughs> Halan sevinmesi. Abi zorla gol atmak dedikleri bu. Ablukaya aldık ya. Ve Florian Wirtz'in asisti abi. Geçen sezon, geçen oyunda FIFA 20'de olduğu gibi arkadaşlar gollerden çok beni asistler etkiliyor. Bu oyunda da öyle. Florian Wirtz çok ince gördü abi. Bu çocuk 17 yaşında ya. Come on ya. Çok güzel zor çıktık. Yemin ediyorum zor çıktık. Endo yardır oğlum. Verdin Florian. Florian senin neyin oğlum oralar ya? Döndün ama müthiş pas. İşte Florian paslarıyla konuşuyor. İçeri doğru Florian. Oğlum çocuk gol de attı be. Abi genç çocuk ya. Oğlum hayranım sana be. At şu taklanı sen de. Zenci abilerin gibi, siyahi abilerin gibi. Ya resmen ata başlattı gibi oldu. Pozisyon bilgisi de iyi bu çocuğun. Bu çocuk var ya hakikaten gelecek vaat ediyor. Çok güzel be. Alparslan Erdem. Söktü aldı dedikleri bu işte. Efe Tatlı. Oğlum göster kendini be çocuk. Verdin pası güzel Florian'a. Florian kardeşine verdin. Mevlüt. Bıraktı Mevlüt. Ndiaye geliyor. Önünde mükemmel bir boşluk var. Ligin son sırasındaki takıma 5 atmak üzereyiz. 5'i attık. Come on bitches. Taraftar coştu. 5-0 karşısında inanılmaz mutlu Karagümrük taraftarı. Çok güzel futbol oynuyoruz şu anda. Çok güzel. Oğlum mükemmel topu. İşte bu ya. Florian. Oğlum Florian. İkiliyordun bu maç be. Oo, Kayseri bir gol mü atacak? Kayseri çaktı. Gol atmadı abi. Çaktı. Offside de yok. Aynen çaktı. Mevlüt kaçıyorsun. Mevlüt iyi sakladın topu. Helal olsun be. Alparslan Erdem. Sen de Mevlüt abini buldun. O da Florian Wirtz'i buldu. Florian çaktı mı? Altı geldi. Artık bu taraftar neye sevineceğini şaşırdı ya. Mevlüt Erdinç resmen abilik yapıyor takıma ya. Bak burada Alparslan Erdem Mevlüt'e verdi. Mevlüt Florian'a verdi. 18 yaşında ve 17 yaşında iki gençle gol attık ya. Abi işte istediğim Karagümrük bu benim ya. Gençleşsin abi takım. Mevlüt de iyi ama Mevlüt de gidici ya. Yani gidecek mecbur. 33 yaşında adam. Güzel. Böyle bitti maç. Harika. 6-1 çok güzel. Armağan olsun Karagümrük taraftarına ya. Bunu son iki maçtan sonra hak etmiştik arkadaşlar ya. Yani şu ortalamalara bakarsak lig sonuncusunu, Süper Lig sonuncusunu ezdik diyebiliriz. Gerçi pas isabetleri harikaymış her zamanki gibi. Hangi takım olursa olsun pas isabeti harika ya. Florian Wirtz gene 10 almış. Golleri kim attı? Mevlüt, Florian, Ndiaye. İki tane de Salibur. <laughs> Asist.
Asistlerde Florian Wirtz, Mevlüt, Ndiaye, Endao. Güzel abi. İleri dörtlü, ileri beşli asisti paylaşmış. Şimdi Konya deplasmanına gideceğiz arkadaşlar. Bu maçı alırsak ki maç eksiğimiz var. 22 puanla bölümü ikinci kapatabiliriz. Fenerbahçe'nin önünde, Başakşehir'in arkasında. Güzel. Çıkacağız maçımızı. Elimizden geleni yapacağız. Çok güzel haberlerim var size. Butland artı 5'ini aldı. MB artı 3'ünü aldı. Zukanovic'in yerine onu oynatıyorum biliyorsunuz. Çok güzel abi. Bir tek sıkıntı Salih Uçan da artı 1'ini aldı. Ya çok da oynamadı gerçi ama niye acaba? Ya şöyle mi acaba Ndiaye ile yer mi değiştirsem? Aynen. Salih biraz da sağda oynasın. Ndiaye solda oynasın. Ya Mevlüt artı 6, Salibur artı 6, Endao artı 4. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an için. Kadro açısından söylüyorum. Ama ligde de fena değiliz ya. Şu Konya maçına bir çıkalım bakalım ya. Konya ne yapabiliyormuş bir görelim. Ya 4 büyüklerden, 3 büyüklerden puan alabileceğimizi niyeyse düşünüyorum. İçime öyle doğuyor ama bu Malatya gibi bazı takımlara, Anadolu takımlarına puan kaybetmek hiç benim hesaplarımda yok. Ya şu an daha iyi yerlerde olabilirdik aslında ama o yüzden Konya'dan da korkuyorum abi. Sağ solu belli olmuyor bunların ya. Güzel pas. Allah'ım Mevlüt. Gol kralı olmak için atıcı oğlum, attın bunu. 1-0, dakika 26. Şu sevinme nasılmış? Sakin olun, Mevlüt burada sevinmesi. <laughs> Şu anda gol krallığını Falcao'ya bırakmış durumdayız arkadaşlar. En son onun 11 golü vardı. Bizim 8 vardı. Şu an 9 oldu. Bakalım ligin sonunda neler olacak çok merak ediyorum. Kaleci çık kaleci, Butland harikasın. Florian Wirtz. Topla güzel oynadın oğlum. Geçtik Kanada. Çok güzel pas Wirtz'e. Wirtz gole gidiyor. Oğlum atacaksın mı bunu? Atacaksın mı? Atmadın. Peki. Peki canım. Konya güzel oynamaya başladı dedim. Oğlum bir adam seçemedik şurada ya. Hayır kale çıksaydın çok iyi olacaktı. Of. Adam çaktı be. Vallahi çaktı ya. Çok güzel. Boşluklar var. Boşluklar var. Florian. Çak bunu Florian be. Oğlum bu çocuk çok teknik ya. Gördünüz mü vuruşu ya? O kadar hızlı bir vuruş değildi ama kalecinin uzanamayacağı yere attı. Vay anasını be. Ne güzel koşuyorsun. Ya bu çocuğun ofansif çalışma oranı yüksek de değil. Ona rağmen bu koşuları yapıyor hakikaten. Gördünüz kaç maçtır oynuyoruz. Helalsin be Florian. Ulan bu çocuk var ya, açıldı ya şimdi. Keşke başta açılsaydı, vallahi gol kralı bile olabilirmiş. Oğlum akın akın Anadolu şu an. <laughs> Geliyoruz. Endao çektin. Ya bir daha çekmeydin iyiydi. Neyse topu kaybetmedin Allah'tan. Şimdi bir orta gelir mi? Ya oğlum hiç orta yapamıyoruz adam gibi. Niye böyle? Aa! Aa gol! İnanılmaz bir gol. Konya'dan inanılmaz bir hata. Hemen sevinme yapalım. Sanki çok biz atmışız gibi. <laughs> Ne oluyor orada? Orta yapamadım diyordum. Kalecinin müdahalesi.
İnanılmaz bir şey. Adam kontrol etmeye çalışırken vay be abi, vay be abi. Uludağ. Bu çocuğun ilk ismi ne acaba? Göğüsle gol atmış herif. <laughs> Hadi bakalım 3-1 yakaladık. Hayır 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 hayır. 3-2 yakalamasana. Butland geç kaldın çıkmakta. Oğlum vurun gitsin şu top. Dakika 90 artı 1 ya. Oh be hocam bitirdin ya. Ne maçmış be arkadaş. Az kalsın gol yiyorduk ya. Ve beklediğimiz oldu bölümün sonunda. Arkadaşlar 22 puanla ikinciyiz. Maç eksiğimiz var üstelik yani altımızdaki takımlardan. Ya 28 gol atmak harika. Ligin en golcü takımıyız şu anda, Mevlüt sağ olsun. Ama 19 gol yemişiz abi ya. Yani ikinci sırada olan bir takıma bu yakışmıyor hakikaten. Hemen şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Gol ve asist krallığında Falcao birinci değil mi? Aynen. 11 gol atmış herif. <laughs> Güzel forvet. Erdinç Mevlüt ikinci 9 golle. Wirtz var 8 golle girdi herif ya. 9 maçta oynamış 8 gol atmış. Dedim bu herif baştan beri böyle oynasaydı büyük ihtimal gol kralı olurdu zaten. Asiste bakıyoruz. Oo, Mevlüt hem golde hem asiste yardırıyor. Koçum benim ya. Ya gerçekte olsa işte Burak Yılmaz gibi satarsın bunu ya. Gerçi o bedelsiz gitti de. Yani yaşlı oyuncu diye oyunda çok paraları satamıyorsun. Bu kötü bir şey. NDA'de ikinci 6 asistle. Çok güzel abi. Jorquera bile girmiş. 5 maçta 3 asist yapmış herif. Güzel gidiyoruz ya arkadaşlar. Güzel. Bir sonraki bölüm Gençler Birliği maçıyla açılışı yapacağız. Ligin yeni ekiplerinden Hatay'da da maçımız olacak. Sonraki bölüm görüşürüz. See you. Bye bye. Bye bye.